Evet, bugün ofis teknolojileri konuşulurken her şey dijitalleşme, bulut sistemleri ve uzaktan çalışma etrafında dönüyor. Ama işin ilginç tarafı şu, ne kadar dijitalleşirsek dijitalleşelim, kadim dostumuz yazıcılar hala ofisin merkezinde durmaya devam ediyor. Sözleşmeler, imzalı evraklar, faturalar, raporlar günün sonunda bir noktada hala kağıtla temas ediliyor ve tam da bu yüzden ofislerde kullanılan yazıcılar artık sadece baskı alan cihazlar değil, iş akışının doğrudan bir parçası haline gelmiş durumda. İşte Canon i-SENSYS MF664 CDW'yi değerlendirirken bakmamız gereken yer tam olarak burası. Bu cihazı hızlı mı, yavaş mı gibi yüzeysel bir noktadan değil, modern bir ofise gerçekten neyi çözüyor sorusu üzerinden ele almak gerekiyor. Canon i-SENSYS MF660 serisinden MF664 lazer yazıcı, baskı, tarama ve fotokopi gibi temel ofis fonksiyonlarının tek bir kompakt gövdede bir araya getirirken günümüz çalışma düzeninin gerektirdiği bağlantı, güvenilirlik ve yönetilebilirlik beklentilerini de işin merkezine koyuyor. Özellikle küçük ve orta ölçekli işletmeler için önemli olan şey her şeyi yapan bir cihazdan çok günlük iş temposuna ayak uydurabilen dengeli bir sistem. Bu yazıcının yaklaşımı da tam olarak bu. O halde incelemeye başlayalım. Cihazla ilk temas anında Canon'un abartıdan uzak ama profesyonel tasarım dili kendini hemen belli ediyor. Tasarımıyla ofisin bir noktasında sessizce duran fakat ihtiyaç duyulduğu anda hızlıca devreye giren bir ekip arkadaşı hissi veriyor bize. Gövde yapısı kompakt, yerleşimi sade ve düğmelerle boğulmuş eski tip yazıcı hissinden oldukça uzak. Ön yüzde yer alan 12.7 santimetrelik renkli dokunmatik ekran cihazla kurulan ilişkinin merkezinde. Menü geçişleri akıcı, ikonlar anlaşılır ve günlük kullanımda acaba bu ayar neredeydi dedirtmiyor. Birden fazla kişinin kullandığı ofis ortamlarında bu detay çok çok önemli. Çünkü herkesin teknik bilgi seviyesi tabii ki aynı olmuyor. MF664 lazer yazıcı bu noktada kullanıcıyı zorlamayan bir yapı sunuyor. Kurulum tarafına baktığımızda benzer bir yaklaşım olduğunu görüyoruz. QR kod üzerinden çevrim içi kılavuz erişimi ve otomatik sürücü kurulum süreci özellikle IT desteği sınırlı olan ofisler için ciddi bir kolaylık sağlıyor. Yani cihazı kurmak, kullanmaya başlamak ve ağ içine dahil etmek uzun bir ritüele dönüşmüyor. Hızlıca halledebiliyorsunuz. Canon i-SENSYS MF664 lazer yazıcının baskı tarafındaki en net vaadi hız ve tutarlılık oluyor. Renkli lazer teknolojisiyle çalışan cihaz A4 formatına dakikada 25 sayfaya kadar baskı alabiliyor. Bu hız kağıt üzerinde standart gibi görünebilir belki ama günlük ofis pratiğinde gerçekten çok net bir karşılığı var. Arka arkaya gelen işler kuyrukta birikmeden devam edebiliyor. Özellikle kalabalık ofislerde bu oldukça ihtiyaç. Alacağınız çıkışlarda da A5 yatay formatlı hızın 45 sayfaya kadar çıkabilmesi ise fatura, kısa rapor ve iç doküman basımlarında ciddi bir zaman kazancı sağlıyor bize. Üstelik cihazın ilk baskıyı yaklaşık 11 saniye içinde verebilmesi de Tek sayfalık acil işlerde yazıcı ısınıyor bekleyişini ortadan kaldırıyor ki bu sorundan pek çok ofis çalışanı müzdariptir. Baskı kalitesi tarafına baktığımızda da burada 1200'e 1200 dpi çözünürlük sunulduğunu görüyoruz ve bu metinlerde netlik, grafiklerde ise dengeli renk üretimi sağlıyor bize. Özellikle raporlar, sunum baskıları ve müşteriyle paylaşılan belgelerde sonuçlar temiz ve profesyonel görünüyor. Tüm bunların yanı sıra pek tabii ki bir diğer önemli nokta da maliyet. Günlük baskı maliyetini kontrol altında tutmak isteyen ofisler için toner tasarruf modu var bu cihazda ve bu mod sayesinde daha uzun toner ömrü hedefleyen senaryolarda optimum kazanç sağlanabiliyor. Böylece sarf malzemesi tüketimini optimize ederek maliyet kontrolü mümkün durumda. Tarama tarafına baktığımızda MF664 lazer yazıcı yalnızca hızlı değil, sunduğu teknik esneklikle de öne çıkan bir cihaz. Düz yatak tarayıcı ek olarak gelen 50 yaprak kapasiteli otomatik belge besleyici çok sayfalı belgelerin manuel müdahale gerektirmeden taranmasını sağlıyor. Diğer yandan tek taraflı siyah beyaz taramada da dakikada 50 görüntüye, renkli tarama tarafında ise dakikada 40 görüntüye ulaşabilen sistem böylece yoğun iş günlerinde darboğaz oluşturmuyor. Cihazın optik tarama çözünürlüğü 600'e 600 dpi seviyesinde. Diğer yandan geliştirilmiş modda ise 9600'e 9600 dpi değerleriyle baskı alabiliyor. Tarama çıktılarını PDF, Compact PDF, aranabilir PDF, PDF-A, JPEG ve TIFF formatlarında alabilmek belgeleri yalnızca dijitalleşmekle kalmayıp uzun süreli arşivleme için de hazır hale getiriyor. Bu da ofisler ve pek tabii ki bankalar için oldukça önemli. Tabii ki hala en önemli ihtiyaçlarımızdan biri günün sonunda fotokopi oluyor. Yazıcının fotokopi fonksiyonları da ofis kullanımını kolaylaştıracak şekilde şekillendirilmiş. A4 formatına baktığımızda burada dakikada 25 sayfaya kadar fotokopi alabildiğini görüyoruz cihazın ve diğer yandan otomatik çift taraflı fotokopi desteğiyle beraber birleştiğinde yoğun belge çoğaltma işlerini zahmetsiz hale getiriyor. Kimlik kartı ve pasaport gibi sık kullanılan fotokopi senaryoları için sunulan özel modları da var cihazın. Bunlar günlük işlerin hızını arttırıyor. 999 sayfaya kadar çoklu kopyalama, %25 ila 400 oranında büyütme ve küçültme seçenekleri ise cihazın ofis içindeki farklı ihtiyaçlarla uyum sağlayabildiğini bizlere gösteriyor. Yani elimizin altında ofisteki ihtiyaçları karşılayabilecek bir yazıcı olduğunu net olarak söyleyebilirim. Kağıt yönetim tarafına ise baktığımızda da burada MF664 lazer yazıcı teoride küçük ama pratikte büyük bir fark yaratan detaylara sahip olduğunu görüyoruz. Burada 250 yaprak kapasiteli ana kağıt kaseti ve bir yapraklık manuel besleme girişiyle toplamda baktığımızda 251 yapraklı bir kapasite sunuyor. Bu yapı kasetin sürekli boşalmadığı, iş akışının gereksiz yere kesilmediği bir kullanım anlamına geliyor. Düz kağıdın yanı sıra geri dönüştürülmüş kağıt, kuşe kağıt, etiket, zarf ve kartpostal gibi farklı medya türlerini destekleyebilmesi de cihazın yalnızca iç yazışmalar için değil farklı ofis baskı ihtiyaçları için de kullanılabilmesini sağlıyor.
Evet, buraya kadar her şey güzel. Peki şimdi ofisler için en önemli konulardan bir diğerine geliyoruz. O da kuşkusuz bağlantı. Bağlantı seçenekleri bu lazer yazıcının modern ofislerle uyumunu pekiştiriyor. USB ve Ethernet'e ek olarak Wi-Fi desteği de var ve bu cihazın ofis ağına kolayca entegre edilebilmesini mümkün kılıyor. Kablosuz doğrudan bağlantı sayesinde ağ altyapısına ihtiyaç duymadan mobil cihazlardan baskı alabiliyorsunuz. Apple AirPrint desteği var, Canon Print uygulaması var. Bunlar da yazıcıya telefon, tablet ve dizüstü bilgisayardan baskı almada zahmetsiz hale getiriyor. Google Drive, Dropbox ve OneDrive entegrasyonu da var. Bu sayede de hem buluttan baskı almak hem de taranan belgeleri doğrudan buluta göndermek tabii ki mümkün. Diğer yandan Microsoft Universal Print desteği de var ve bu da özellikle hibrit ve uzaktan çalışma düzeninde olan ofisler için tabii ki merkezi yönetimi kolaylaştıracak özellik. Bir yazıcıyı ofisin merkezine yerleştirirken tabii ki güvenliği de göz ardı edemezsiniz. Çünkü söz konusu olan yalnızca baskı alınacak konular değil, ağ üzerinden akan veriler, depolanan belgeler ve yetkilendirilmiş erişimlerin tamamı ki bunlar birçok bir şirket için çok çok önemli. Bu noktada da tabii ki endişelenmeye gerek yok. Çünkü güvenlik tarafında Canon bu modeli açıkça kurumsal beklentiler doğrultusunda konumlandırılmış. Açılışta sistem doğrulama, güçlü veri şifreleme ve departman kimliği yönetimi yetkisiz erişim riskini azaltıyor. Güncel ağ güvenlik protokollerinin desteklenmesi cihazı ofis ağının zayıf halkası olmaktan çıkarıyor. Yine yazıcıda bulunan güvenlik ayarları gezgini ise karmaşık ayarlarla uğraşmadan kullanıcıya otomatik öneriler sunarak olası güvenlik açıklarını minimumda tutmayı amaçlıyor. Evet, genel tabloya bakıldığında Canon i-SENSYS MF664 lazer yazıcı ofisteki belge yükünü sırtlanan sessiz ama güvenilir bir merkez gibi çalışıyor. Baskı, tarama, fotokopi, bağlantı ve güvenlik tarafında aşırılığa kaçmadan gerçek ofis ihtiyaçlarını doğru okuyan dengeli bir çözüm sunuyor bize. Küçük ve orta ölçekli işletmeler için günlük iş akışını sadeleştiren ve uzun vadede güven veren birçok işlevli yazıcı arayanlar adına güçlü ve yerinde bir seçenek olarak öne çıktığını söyleyebilirim. Ben de zaten ofiste kullandım, arkadaşlar da kullandı. Pek çok buradaki çalışan arkadaşlarla beraber kullandık. Diğer yandan evde çalışanlar ve tabii ki öğrenciler de unutulmamalı. Onlar için de uygun olduğunu söyleyebilirim. Bu anlamda rahatlıkla değerlendirebilirsiniz. Ancak elbette bu noktada seçim her zaman olduğu gibi yine sizlerin olacak. Evet, izlediğiniz için çok teşekkürler. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.